Peki, evlilikte hep şunu söylerler. Seni sevenle evlen, çok aşıkken evlenme. Katılıyor musun buna?
Katılmıyorum tabii. Yani katılmıyorum. Niye katılmıyorum? Çünkü tamam beni seviyor.
Aha.
Yani çok karşılaştığımız bir şey tabii. Niye e, onu seçtin veya niye onunla berabersin?
Ama hep anneanne babaanne öğüdüdür bak bu Aret. Bir bildikleri var diye düşünüyorum ben.
Beni seviyor, bana değer veriyor, e, benim için çok iyi bir eş.
Hı hı.
Tamam, o zaman sorun nerede? Ama ben işte onları hissedemiyorum.
Hı hı.
E, ben ne hissedeceğim? Yani sevgi dediğiniz, aşk dediğiniz şey karşı tarafla yaşanacak bir şey değil sadece. Benim yaşam, önce benim hissetmem lazım.
Hı hı.
Çok zor bir şeydir. Benim o coşkuyu hissetmediğim, o yoğunluğu hissetmediğim, o değeri veremediğim bir insanla sırf bana değer veriyor diye. Altında ne var? Korku.
Hı hı.
Anneannemiz ne diyor babaannemiz? Bak, seni sevenle mutlu olursun ama sen sevdiğine gidersen acı çekersin. Ve bunu çocukken de etrafında duymuş olabilirim.
Hı hı. Çok güzel adamla evlenme, elinde tutamazsın.
Aynen, ya da e, <laughs> çok para helal kazanılmaz.
<laughs> Bunlar hep atasözlerimiz.
Neden helal kazanılmaz? Kazanılır yani, kazançlar helal kazanılır ama öyle büyüyünce hayata öyle bakmaya başlıyorsun.
Hı hı.
Yetmez.
Hı hı.
Yoksa insan olarak sevebilirsin. İnsan olarak sevmek de bir ilişki için yetmiyor.
Hı hı.
Yani çok iyi bir insan. Elbette ki hayatımızın on yılını beraber geçirmişiz. beş yılını, yirmi yılını neyse. Tabii ki seviyoruz birbirimizi. Sevgide bir sorun yok ki. Ama ne yetmiyor bize? O hisler eksilmeye başlıyor.
Doğru.
O coşku, o tutku azaldığında gerçekten bir ilişkinin sürmesi çok zorlaşıyor.
Hı hı.
O zaman daha neye bakmaya başlıyoruz? Saygı, sevgi vesaire.
Hı hı.
Ama alttan bir yerlerden o çatlağın içine sızmış su gibi bir yerden başlıyor o çatlak.
Çatlak başlıyor değil mi?
Uzun lafın kısası sizin aşık olduğunuz, sizin sevdiğiniz. Bunu daha önce konuştuk. Aşkla karar verin.
Hı hı.
Mantıkla değil. Şu anlamda söylüyorum. Yani evet, annem onaylar, para kazanacak bu, bizim aileye uygun, onlardan, bunlardan, yaşı tam yaşıma uygun vesaire.
Hı hı.
O zaman bir şey arıyorum ama bir kriterler dizisiyle arıyorum. Bu gerçek aşkı size yaşatmayacak.
Hı hı. Bir çekti. Peki Sevgi Hanım telefon attığımızda, adı da ne kadar güzelmiş. Tam da konularımıza uygun. Merhabalar.
Merhaba.
Dinliyoruz sizi, buyurun.
Ee, benim kızımla ilgili bir sorunum var.
Buyurun.
Tabii ki.
Ee, yirmi altı yaşında.
Tamam.
Hı hı.
Ee, aşırı derecede e, kaybetme korkusu var.
Hı hı.
Ee, bir de bir şeye tutulduğu zaman asla bırakmıyor. Yani bir sevgi, sevdiği vardı,
Hı hı.
Hı hı.
sevdiği birisi.
Hı hı.
Ee, anlaşamıyorlar, e, kavga ediyorlar ama bırakamıyor.
Ama ısrar ediyor.
Hı hı.
Hı hı.
Bırakamıyor yani ısrarla. E, bir de e, her girdiği işte başarısız, e, hiç kendine güveni, asla güveni yok. Yani e, her girdiği yerde ya kovulacağım ya deyip de böyle hani iki bir aydan fazla sürmüyor yani.
Hı hı.
Ya
Peki kızınızla
Hı hı.
kendi istifa ediyor
ilgili iyi bir şey de söylesiniz, iyi bir şeyler de söyleseniz. Kızınızla ilgili iyi şey ne söyleriz?
ama yani iyi şey, çok iyi bir insan. O mükemmel, o kadar temiz kalpli, o kadar insan seven, yardım seven ama e, korkuları, aşırı bir korkuları var.
Hı hı.
Korkuları ve kendine güveni hiç yok.
Tamam.
Hazır bu soruyu almışken e, yine jenerikte vardı.
Hı hı.
E, benim bir lafımı almışsınız, bir sözümü, kitaptan bir söz vardı orada.
Evet. Ne güzeldi bir sözü.
İşte bu korku meselesi evet, yani kötü ellerde çok kötü kullanılabilir. Yani bizim genelde iyi insan dediğimiz zaman kime iyi insan diyoruz? Toplumsal yapıda baktığınız zaman sürekli başkaları için kendinden vazgeçen, sürekli olarak kendinden veren, kimseye hayır diyemeyen, herkesin işini çözen, benim sorunlarımı çözüyorsa, benim hayatımı kolaylaştırıyorsa o insan iyi insan oluyor.
Hı hı. Fedakar. Hı hı.
Niye böyle bir güzel yaptım birazdan anlayacağız.
Hı hı.
Bağlayacağım çünkü. Oysa ki bu belki de aynı zamanda kurban olmaktır.
Doğru.
Cenaze törenlerinde çok dinliyorum. Ee, çok iyi bir kadındı, işte onu yaptı, bunu yaptı, üç kocası, üç çocuğuna baktı, kocasının arkasını topladı ama öldü kadın.
Hı hı.
Ve e, acı çekerek öldü belki de, yani içine atarak, içerlenerek. Ve biz de iyiliği çocuklarımıza hep başkalarına karşı daha fazla diğer insanların istediklerini yapması üzerine kuruyoruz. Çünkü sanıyoruz ki sevilmem için, değerli olmam için sürekli olarak insanların istediği insan olmak zorundayım.
Hı hı.
Sizin mesela kaybetme korkunuz var mıdır hayatta?
Sevgi Hanım.
Tabii ki benim de var.
Heh.
Yani benim de çocuklarımı kaybetme korkum var. Yani başka bir korkularım yok.
Dolayısıyla çocuğumda da tabii ki,
Benim o kadar ben yani ben de gittim. Onu psikoloğa götürdüm. Ben kendim gittim. Ee, ama düzelmedi yani, olmadı.
Bir sonuç alamadınız.
şimdi kızınız hakkında tabii ki sizle konuştuğum için
Netice alamadık.
Hı hı.
e, onunla konuşsam çok farklı bir tablo çıkar ortaya ama şunu söylemeye çalışacağım.
Ya ben size çok ulaşmak istedim. Aslında benim kızımın yani doktoru sizsiniz gibi geliyor bana ama ben size ulaşmak
Ben doktor değilim ama
<chuckles> Ama şey
istedim, olmadı.
<laughs> işte ana, biraz espri yapıyorum ama şey, şu anlamda söylüyorum.
anlamda söyledi bence, onun manevi anlamda söyledi, evet.
Net bir şey var. Kızınızın çizdiğiniz tablo bugün özellikle on yedi yirmi yaş arasında gördüğümüz çok yaygın bir tablo.
Hı hı.
Ama bu tablo, emin olun, kızınızın şu anda hayatında değiştirmek istediği ve değiştiremediği bir şey olduğu için böyle. Yani örneğin yirmi altı yaşına geldim, hala istediklerimi yapamadım. Gittikçe o özgüven törpüleniyor, törpüleniyor, törpüleniyor.
Hı hı.
Hala ailemleyim, annemin dizinin dibindeyim. Bir de annemi de hayal kırıklığına uğratıyorum. Annem mesela şimdi bilmese bile ama etrafta komşularla da bunlar konuşuluyor.
Hı hı.
Veya siz kızınızla konuştuğunuz zaman da bunu konuşuyorsunuz. O da şuna başlıyor. Ben bir şeye tutundum mu bırakamıyorum. Hiçbir şeye başlayıp bitiremiyorum. Çok
Hı hı.
Evet, aynen, evet.
fazla kayıp. Dolayısıyla bu bir döngü başlatıyor. Orada
Doğru.
Evet.
bu döngüye bir kes deyip artık, çünkü çok net bir şey var. yirmi altı yaşına kadar yaşadığı her neyse yirmi altı nokta bir itibariyle yeni hayatını yazabilir. Yarından itibaren başarı hikayeleri yazabilir. Bugüne kadar tutturamamış olabilir.
Ki başarı hikayeleri de hep geç başlıyor aslında öykülere baktığımız zaman. Çok başarılı iş adamlarının hikayeleri hep refüze olmuş, hep başarısız olmuş ve ondan sonra başarıyı bulmuş.
Bir de neye göre mesela şey yapıyoruz?
Burada kova, kova burcu sanki yani hep böyle kafamda bir yığın şeyler var, yapamıyorum.
Aha.
Hani böyle çok büyük şeyler düşünüp hiçbir şey yapamayan gibi.
Özgürlüğüne düşkündür muhtemelen Kova burcu genelleyelim. Tamam. Ama çok net bir şey söylüyorum. Kızınız aslında o ortamda bence iyi değil. Yani mutlu değil. Bulunduğu çevre, bulunduğu ortam, şu anda yaptıkları şeyler.
Evet.
İşte onu şuna inandırmak lazım. Gerçekten yeniden başlayabilmek için doğru başlatmak lazım bu sefer.
Nasıl başlatmalı bunu?
Yani bugün mesela örnek vereyim. Üniversite seçmeleri var şu anda. Ee, çocuklar kayıtlarını yaptırıyorlar, gençler. Ve ailelerden de yoğun baskı var. Orada diyor ki mesela çocuk, ben güzel sanatlar okumak istiyorum diyor.
Aret, çok özür dilerim.
Saçmalama, aç mı kalacaksın? Tamam.
Ee, araya gitmemiz gerekiyor. Bu konu çok önemli.
Tamam.
Ee, üniversite seçimleri var. Çocuğumuzu da bu konuda nasıl doğru yönlendireceğiz? Aret'ten birazdan bunun cevabı da gelecek. Kısa ara sonra biz buradayız. Evet, çok fazla telefonumuz varmış. Hemen bir telefonumuza daha merhaba diyelim.
Tamam.
Serap Hanım telefon attığımızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar Nilüfer, Nilüfer Hanım.
Merhabalar.
Öncelikle çok şekersiniz, onu söylemek istiyorum.
Aa, teşekkür ederim, sağ olun.
Çok çok böyle sıcakkanlı ve tam bize hitap eden, bizim kendimiz gibi size biliyoruz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Hocamıza da bize çok doğru bilgiler ve ona böyle güvenerek dinlediğimiz için öncelikle ona da çok teşekkür ediyorum.
Ne mutlu bana. Karşılıklı.
Öyledir komşum. <laughs> Komşum diye söylemiyorum ama öyledir gerçekten.
Ben gideceğim bu masayla en sonunda. Buyurun efendim.
Hocam ben sadece size şöyle hani güven, ben en başta şunu söyleyeyim. yirmi dokuz yıllık evliyim ama hala biz güven duygusunu eşimle güven duygusunu yakalayamadım.
Hı hı. Ah, siz yirmi dokuz yılda yakalayamamışsınız. Biz ne yapalım?
Evet.
Hangi alanda güvenden bahsediyoruz?
Şimdi şöyle yani eşim daha çok akraba bağı çok aşırı derecede olduğu için çok böyle aile bağı kuramadı. Yani çocuklarla da benimle de. Onun için yani bazı şeyleri de hani diyorsunuz ya kendiniz gibi olun yaşayın.
Hı?
Hiçbir şeyin garantisi yok söylemiştiniz ya az önce.
Hı hı.
Evet, evet.
Aynen ben de hani her şey oluruna gitmeye çalışıyorum. İşte bak diyorum senin bu, bu hareketlerin tamam. Belki e, kızmış olduğun şeyler olabilir. Hayatta bazı şeyleri hani acı çekmiş olabilirsiniz.
Hı hı.
Böyle yaparsak daha bir aile bağımız kuvvetlenir. Hani birbirimize destek olarak şey yapıyorum ama asla değil. Şimdi biz e, işte onu söylemeye çalışıyorum. Yani nelerde ne kadar iyi davran, ona fedakarlıklar yaparsan yap, o hep kendi bildiği gibi, kendi bildiği gibi yapıyor.
Karşılığını alamıyorsun.
İşte geçen de bir öyle oturup e, sohbet ederken ya dedi işte ben e, seninle zaten dedi en başta benim yıldızım tutuşmadı dedi bana. O beni çok kırdı.
Hı hı.
Hı hı.
Ona biraz kafayı çok taktım. Onun için sizinle paylaşmak istedim.
Teşekkür ederiz. Bu kadar özelinizi de bizimle paylaştığınız, güvendiğiniz için.
Evet. Ama buradaki güven alan diye sorarken aldatılma noktasında mı, bir başkasıyla beraber olma noktasında mı güvensizlik?
Hı hı.
Yoksa işte eş olarak, baba olarak nerede?
Hayır, hayır. Hayır, kesinlikle. Yani beni hani bir insanmış gibi değil, böyle bir çok
Kendine olan sevgisinden emin değil aslında.
Tamam, güvenden çok asıl evet oraya
Evet, evet.
değilim.
geliyoruz orada.
Yani evet, kendine olan sevgisi asla. Yani onu hiçbir zaman bana onu hissettirmedi.
Hı hı.
Beni hep böyle sanki değil değer de insan değilmişim gibi. Yani ben neymişim? Ben kendim gerçekten kendi insanlığımı bile kaybettim. Yani onun o
yirmi yıl önce nasıldı?
Aynı. Başta beri aynı yani.
Tamam. Dolayısıyla bakın, be, şimdi burada ilginç bir şey söyleyeceğim.
Değişmemiş aslında.
Belki ilginç gelecek ama beyefendinin
Hı hı.
Hı hı.
bir suçu yok ki burada. Yani hepimiz aslında kartlarını açık oynuyor beyefendi ve neyse oydu, değişmedi ki. Yani e, her zaman sizinle çok ilgilenen, sürekli yanınızda olan biriydi de sonradan bunları yapmaya başladı desek başka bir şey konuşuyor oluruz.
Hı hı.
Ama o kişi, eşiniz aynı kişi zaten.
Evet.
Şimdi onun yetmediği kişi sizsiniz, benim yani sizin adınıza konuşuyorum. Dolayısıyla ben artık rahatsız, daha fazla rahatsız oluyorum.
Hı hı.
Ben artık e, böyle devam etmek istemiyorum noktasına geliyoruz. Az önce bir şey söyledim. Sesi yükseltmek değil ya da işte e, bağırıp çağırmak değil veya sürekli ne istediğimi söylemek değil. Argümanları sunabilmek ve gerçekten dinleyebilmek.
Hı hı.
E, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleriyle beraber e, yürürken bir değirmenin önüne duruyorlar.
Hı hı.
Ve oradaki değirmenci de hiç iş yapamamış. E, oradaki işte köyün, topluluğun en haylaz adamı, e, bir sürü yanlışları olan birisi. Ve sahabe içeriye giriyor ve e, yaklaşık bir beş on dakika içeride kalıyor.
Hı hı.
E, ve aradan bir süre sonra geçtikten sonra o adamın, o değirmencinin e, övgüleri dolaşmaya başlıyor etrafta.
Hı hı.
Yaptığı iyilikler, yaşadığı değişim, işindeki adalet, başarıları vesaire.
Evet.
Ve sahabe diyorlar ki sen konuştuktan sonra bu adam böyle oldu, ne yaptın, ona ne aktardın, kanal mı açtın, yani nasıl bir şey, üfledin mi?
Hı hı. <chuckles> Ki bu kadar, evet, değişti aynen.
Şeyinde bu kadar değişti. Diyor ki sadece ona şey dedim. Allah'ın sevgili kulusun ve sen çok özelsin. Ve herkes aslında sana güveniyor, seni seviyor. Bu minvalde.
Hı hı.
Biz genelde insanları suçlarız, eleştiririz ama bu eleştiriler aslında tam beklentimizin tersi yönde tepkileri doğurur
Hı.
Hı hı, hı hı.
bize. Ama bakın sizin durumunuz için çok net bir şey.
Hı hı.
Eşiniz değişmeyecek. Yani yirmi dokuz yıla değişmeyen için bunu söylerim ve aynı adam, bir şey olmadı.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bugüne kadar devam etti. Belki de gerçekten de o en baştan beri onu hissedemediğini ifade etmeye çalışıyor. Belki o da e, açık olamadı size karşı. Belki üçüncü sene bir sorun vardı, onu ifade edemedi.
Hayır hocam ama şimdi şurada şöyle, hani siz dediniz ya, hep kaçıyor bir şeylerden. Yani yapsa yapıyor. Kendini çok güzel ifade ediyor.
Hı hı.
İşte sevmediğini de belirtiyor. İşte ben zamanında işte şunu sevdim de işte eşi ölsün ben onunla tekrar evleneceğim gibisinden de söylüyor. Yani
Nasıl yani?
Kimin eşi ölsün?
burada doğru olan
Ha, siz...
Bir de çok enteresan bir şey söylediniz.
yani
Eşi ölsün derken?
yani eşi olmasa yine alacağım diyor onu. İşte yani o gibi şeylerde de böyle dengesiz konuşmalar. Şimdi kendi küçük değil, benden on beş yaş büyük. Benimle yaş farkımız var aramızda.
Hı hı.
Peki araya girebilir miyim?
Ya efendim.
Şöyle gireyim. Yani tüm izleyicilerimiz için araya gireyim. Dikkat ederseniz bütün konuşmalarımızda, bütün bağlantılarda
Hı hı.
Hı hı.
arayan kişiyi değil, arayan kişinin eşini, sevgilisini konuşup onun üzerine burada devam ediyoruz.
Hı hı.
Benim de temel çalışma prensibim şuradan geliyor. Sizi konuşmamız lazım.
Hı hı.
Yani sizin ilişkiniz tamamen, hayatınız tamamen yanınızdaki kişiye mi bağlı?
Ki birçoğumuzun hayatı, büyük çoğunluğun hayatı sürekli başka bir şeylere bağlı. Patronuma bağlı, iş yerinin durumuna bağlı,
Çok doğru hocam. Çok doğru.
Anneme, kızıma, yavruma,
anneme bağlı.
İşte
çocuğuma.
Onlar yine hadi birinci derece akrabaya geliyor ama
evet.
Hı hı.
iş yerim mesela. Şimdi patronuma bakıyorum, tamam, yani memnun değilim, orada değilim.
Evet.
İşte patronumun iki dudağın arasında mı benim hayatım? Bunu konuşmamız lazım. Neden benim hayatım o iki dudağın arasında? Neden benim hayatım bir başka insanın alacağı kararlara bu kadar bağlı?
Ha, ha işte evet.
Hı hı.
Üniversite seçimi yaparken de baba karar veriyor, anne karar veriyor, aile karar veriyor ama o çocuğun hayatı o.
İşte hocam ben de başkaları için mutsuzluklar
Az önce dediniz ki fedakarlık çok yaptım dedi ve bir işe yaramadı dedi.
Evet, burada konu derin.
Tamam.
Biz sizi de özel olarak görüştürelim istersen.
Tamam.
Çok fazla telefon var.
<laughs> Tamam, okey.
Bunu düşünerek açıklama sürelerini çok kişiye cevap verelim istiyorum.
Tamam, anlaştık. Tamam.
Bu, bu defa bir beyefendi telefon attığımızda biraz önceki hanımefendiye çok teşekkür ediyoruz. Merhaba diyelim. Serap Hanım'ı uğurladıktan sonra Asım Bey'di sanırım. İsminde hata yapmıyorsam arkadaşlarım yazacak şimdi. Hoş geldiniz. Merhaba Asım Bey, duyabiliyor musunuz?
Hoş bulduk. İyi günler.
Asım Bey, duyuyor musunuz beni?
Evet, duyuyorum.
Buyurun, dinliyoruz sizi.
Ee, şimdi önce iyi, iyi çalışmalar diyeyim, iyi görevler diyeyim.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ee, şimdi ben hocama şöyle soracağım. Ben otuz yıllık eşimle beraberliğimiz var.
Hı hı.
Ama bu otuz yıllık içinde bazı e, kırıcı laflar, kırıcı olaylar oldu. Son olayımda, son olayımda çok hırpaladım ben. Nasıl hırpaladım? Fiziki olarak değil, söz olarak hırpaladım.
Hı, aman, aman ha.
Psikolojik olarak.
O da bir şiddet ama.
Evet.
Ama biliyorum, tamam
Tamam.
Hı hı.
biliyorum. Mesleğimin verdiği şeyle yaptım ben bunlara. Ben otuz yıl, otuz beş yıl devlet memurluğu yaptım.
Hı hı.
Biraz stresli bir meslekliydim. Onun için de eşimi kırdım. Eşim de şimdi gitti, iki aydır gelmiyor, eve gelmiyor. Ben senden boşanacağım diyor. Ben de eşimi çok seviyorum.
Hı hı.
Ben de eşimi çok seviyorum, boşanmak istemiyorum. Bununla ilgili bana bir yol gösterebilir misiniz? Ne yapmam gerekiyor, ne etmem gerekiyor, nasıl bir davranmam gerekiyor?
Hı hı.
Sanıyorum yapman gere- yapmanız gerekeni zaten yapmışsınız. Yani özür dilemeniz, ilişkiye devam etmek istemeniz.
Hı hı.
Muhtemelen zaten onun bu kararı son tartışma değildir.
Hı hı.
Yani birikmiştir, birikmiştir, birikmiştir. Ee, hemen bir araya bir e, örnek sokacağım. Ee, kadınlar deveye benzer bazı kadınlar. Ne demek istedim?
Aman evet.
Dinle şimdi, dinle.
Bak, bu var ya vallahi haberlere taşınır bak sözüm.
Güzel bir şey, dur dur.
Ben seni uyarayım.
Tamam, söyle o zaman, bak söyleyeyim.
<laughs> Hı hı.
Neden? Neden bazı kadınlar deveye benzer? Şunun için deveye benzer huy olarak. Deve niye çöllerde kullanılır? Çünkü su verme iki hafta boyunca.
Hı hı.
Devam ediyor yük taşımaya da yol yapmaya.
Aynen.
Fakat aniden çat diye düşüp ölüyor ve bırakıyor orada.
Hı hı.
Hiç sinyal vermiyor. Yani suya ihtiyacım var, yoruldum. Bazı insanlar bir kararı çok böyle öteler, öteler, öteler ama o kararı verdiğinde de artık dönmemek üzere verir. Bilmiyorum eşiniz böyle mi?
Beni anlattı vallahi. Ben öyleyim.
Öyle misin?
Evet, ben deveye benzeyen türdenim.
Tamam. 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 Dolayısıyla bakın e, siz de kendi öz eleştirinizi yap. Bir kere önce şeyi söyleyeyim.
Ben çok teşekkür ederim. Çünkü erkekler aramakta zorlanır, e, seansa gelmekte de zorlanır, eğitimlere katılmakta da zorlanır.
Hı hı. Evet, o açıdan ben de Asım Bey'i çok takdir ettim.
Samimiyetle kendinizi ifade etmeniz çok değerli bir şey. Umuyorum da eşiniz izliyor olsun bizi.
İnşallah, inşallah keşke.
Burada önemli olan ne biliyor musunuz? Asım abicim diyeceğim. Ee, yaş olarak da sanıyorum öyle şu anda.
Ben elli altı yaşındayım.
Tamam, abicim diyeceğim o zaman. Gerçekten geri geldiğinde o önce şundan emin olmak isteyecek. Diyecek ki otuz küsür yıldır biz beraberiz. Küçük de daha küçükleri olsa defalarca bir şeyler yaşadık. Ama sonra yine benzer şeyleri yaşattı. Benzer şeyleri yine söyledi. Şimdi o yine gelecek, beni sevdiğini söyleyecek. Bence elbette ki dönmek ister ama şundan emin olamadığı için dönemez. Yine aynı şeyleri yaşamak korkusundan dolayı.
Aynen. Buna nasıl ikna edecek beyefendi?
Eğer siz eğer ikna olduysanız kendiniz için şundan vazgeçmeyin.
Ama ben
Bu sözle gidin ona. Ben evet sensiz olamam, sensiz yaşayamam, gördüm. Hatta televizyon programını bile aradım deyin. Ve bence bu kadar uzun zaman sonrasında eğer inanırsa sizin gerçekliğinize, ben birleşme olasılığınızın çok yüksek olduğunu düşünüyorum.
İnşallah.
Örneklere bakarak söylüyorum bunu.
Hı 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 hı.
Ama sizin de şuna emin olmanız lazım, krediniz yok artık.
Evet.
tamam doğrudur, haklısınız, kredim yok ama ben eşimi çok seviyorum.
Hı hı.
Bunu ona iletmeye devam edin. Vazgeçmeyin, onu söylemeye çalışıyorum ama boğmayın da. Yani gidip kapısına dayanmak veya telefonu çaldırmak değil. Bir hediye göndermek, anısı olan bir şeyleri göndermek, gidip de bir siteden çiçek göndermek değil.
Evet, peki evet Asım Bey, şu anda iletişime geçmeye çalışıyorsunuz fakat eşiniz açmıyor mu telefonları?
Evet, şu anda arkadaşlarıyla birlikte Altınoluk'talar, tatil yapıyorlar.
Hı hı.
Ama bayan bayana gittiler, komşularımız falan bayan bayana gittiler iki aydır.
Ona ihtiyacı varmış herhalde bu dönem.
Bir nefes alsın o da, bir nefes alsın.
Evet, evet. Hı hı.
Ee, bir kendine gelsin.
Evet, ben
Şu anda biraz bırakın, yani birkaç gün en azından bir boşluk bırakın. Ee, sizin özelinizde söylemiyorum ama yine izleyicilerimiz için söylediğim bir şey var. Bir de şu vardır. Hı hı. Diyelim biz yirmi yıldır beraberiz, on yıldır beraberiz ve Nilüfer hep gitmek isteyen taraf. Ben de hep bir şekilde bir şeyleri düzeltiyorum falan filan. Sonra diyor ki Nilüfer ben gidiyorum artık diyor. Tamam ama hiç boşluk bırakmıyorum. Hayır bak gitme ne olur, ben seni çok seviyorum. Ben, ben hep burada hazırım. Ne zaman sen kafanı dinle, hazır olduğunda burada olacağım. Ben burada bekliyorum dediğim sürece Nilüfer şunu yaşayamıyor. Bensizliğin ne olduğunu bilmiyor.
Hı hı.
Bazen orada kesip tamam bu senin kararın, saygı duyuyorum. Bir anlamda bu blöfü görmektir.
Hı hı.
Resti görmektir. Anladım. O zaman hoşça kal ya da tamam ben de kendi hayatıma dönüyorum dediğim anda Nilüfer değişebilir.
Hı hı.
Çünkü her zaman burada ben onu bekliyorum. <laughs> Bekliyorum seni, bekliyorum.
O biliyor ki Aret hep orada. O yüzden dur birazcık daha, istediğim bu mu, istemediğim bu mu? Ama o gittiğinde artık Aret yok orada. Bir dakika ya, Aret çok değerliymiş, çok önemliymiş benim için.
Yani bu sağlığın bile hani gittiğinde kıymetini bilmek gibi bir şey aslında.
Yani biraz o boşluğu da o yüzden bırakmak lazım.
Evet.
Yani o arkadaşlarıyla geçirdiği zamanda hı hı. belki evini, sizinle geçirdiği bir akşamı, güzel anıları hatırlayacak. Ama siz de hep bu duruşu muhafaza edin. Ha, günün sonunda gerçekten vazgeçmez mi onu bilemeyiz. Yani dönmez mi onu da bilemeyiz şu anda. Ama biz şu anda sizin adınıza yapabileceğimiz tek şey bu.
Evet, çok teşekkür ederiz inşallah.
Ben eşimi çok seviyorum. O andan işte çok pişmanım yaptığımdan da bir anlık öfke, bir anlık sinir.
Eşinizin adı neydi?
Asım Bey ya şöyle yapalım. Bizim YouTube kanalımızda zaten olacak ama arkadaşlarım size bu şey kaydı da göndersinler.
Evet.
Ee, siz bence gerçekten bu kayıtla e, kaydı bir eşinize ulaştırın. Bence fikir biraz değişecek.
Ben numara versem o numarayı gönderebilir mi?
Eşinizin ismi nedir?
Hatice.
Tamam. Hatice Hanım, Asım Bey sizi çok seviyor. Pişman olduğunu söylüyor. Diyor ki bir daha yapmayacağım. Ben de diyorum ki gelin bir şans daha verelim. Ama bir daha yaparsa söz veriyorum Hatice Hanım, biz de sizinle beraber olacağız.
Evet, biz de arkanızda duracağız.
Bu eşime bu şeyi gönderebilir misiniz?
Hele göndereceğiz biz.
Tamam.
Şimdi arkadaşlarıma siz numarasını, adresini bırakırsanız biz Hatice Hanım'a göndereceğiz bunu.
Söz.
İnşallah da bir barışmaya vesile olmuş oluruz.
İnşallah. O zaman tekrar konuk alırız.
Canlı canlı değil mi? Çok güzel bir soru gelmiş. Bence Azeri hanımefendi, biraz lehçesinden öyle anladım.
Tamam. Tamam.
Kocası hiç konuşmuyormuş. İki yıldır evlilermiş. Ee, hiç e, benle bu e, bir şey paylaşmıyor. Biraz zor anlıyorum lehçesinden dolayı ama ben de susuyorum ama aslında çok konuşkan ve aktif bir insanım diyor.
Hı hı.
Bu çok önemli bir problem bence.
Burada anlayış lazım. Yani şöyle anlayış lazım.
Hı hı.
Mesela ben çok konuşkan bir insan gibi gözüküyor olabilirim. Ama evde e, hatta Buket'i konuk aldığında konuşursunuz burada. E, şunu yapar mesela, bir şey anlatır günle ilgili veya benim günümle ilgili bir şeyler anlatmamı ister. Ya da annemle babamla telefon görüşmem, günle ilgili bir şeyler sorduklarında tamam, tamam anne, tamam baba vesaire. Şimdi yapı bu orada da.
Hı hı hı.
Ama sen çok konuşkan olabilirsin, günü konuşmak isteyebilirsin. Fakat hani eşler arkadaş olacak diyoruz ya, olmayabilir böyle bu anlamda.
Hı hı.
Yani eşim benim dedikodularıma eşlik etmeyebilir. Eşim komşunun, onun komşuyla ilgili anlattıklarım ilgisini çekmeyebilir.
Hı hı.
O anda onun kendi... Bir de bizim de toplumumuzda e, bir duruş var. Yani erkeğin biraz daha ağır bir duruşu var. Duygularını daha az gösteren.
Hı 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 hı.
O yüzden belki o muhabbet etme ihtiyacımız, o konuşma ihtiyacımız arkadaşlarımızla yaşanacak bir şeydir. Bir de çok önemli bir şey. Hani çok yaşandığı için bu.
Hı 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 hı.
Düşünün ki bir ev hanımı bütün gün evde e, sorumluluklarını yerine getiriyor, çocuklarla ilgileniyor ama evde. Ve e, kocası onun için geldiği an günün başladığı an oluyor aslında.
Hı hı.
Yani kocasını bekliyor, onunla işte yemeği paylaşacak, muhabbet edecek, sohbet edecek. Ancak kocası sabahın güneş doğmadan belki işe gitmiş.
Onun pili bitmiş <laughs> aslında, evet.
Bütün gün çalışmış, sosyalleşmiş, muhabbet etmiş.
Doğru. Aynen.
Eve geldiğinde de pek bir hal olmuyor.
Hı hı.
Ama yine söyleyeyim bunu özellikle, bu nedenlerden dolayı ilişkiler bitmez.
Hı
Ya da bu dolayı bunları çok fazla artık böyle sorun olarak köpürtmek yerine e, artılara bakalım.
Hı hı.
Ya eşim az konuşuyor olabilir. Sonuçta ben de az konuşan birini seçtim. Belki de beni dengeliyordur.
Doğru. Evet, bazen o yin yang dediğimiz siyah ve beyaz kısmı var. Instagram'dan şöyle bir soru gelmiş. Çok e, sen geldiğinde aldığımız en e, büyük sorunlardan bir tanesi bu. E, Deniz e, Hanım yollamış. Eşim beni dışarıda insanların içinde hep aşağılıyor. Çirkin, aynaya bak falan diye karalıyor. Çok büyük girdaptayım. Ne yapmalıyım? Oğlum boşanmamızı istiyor. Sizin fikriniz ne diye sormuş. Oğlu anneyi tabii ki.
Ben karar merci değilim. Yani ben bu konuda hep benim kitaplarımda bile meli malı yoktur yani dirdir yoktur. Ama bakın yani bu o kadar net bir şey ki bir ortamdayım. Eşim benimle beraber ki eşim yüceltmem gereken kişi.
Hı hı.
Ve onu o kalabalığın içinde belki arkadaşlarının yanında küçük düşürücü ithamlarda bulunuyorum, tersliyorum, ediyorum vesaire. Neyi konuşuyoruz? Yani şimdi gerçekten neyi konuşuyoruz derken şunu kastediyorum. Girdaba girmeyin. Yani şunu kabul edelim.
Hı hı.
Benim kocam bana saygı duymuyor. Benim kocam beni değerli görmüyor.
Hı hı.
Burada ben bunu şu an için koşullarım gereği belki bilmiyorum. Kabul etmek zorundayım. Dolayısıyla bu tabii ki kendimizi iyi hissedeceğimiz bir şey değildir.
Hı hı.
Yani aynı yatağı paylaştığım insanın, hayatı paylaşmak üzere yola çıktığım insanın bana değer vermediğini hissettirmesi, bana kötü sözler söylemesi hiçbir insanın, hiçbir kadın ve erkeğin hak etmediği bir şeydir zaten.
Hı hı.
O yüzden bu sorun küçük bir sorun değildir. Bu sorun işte e, beyefendinin sinirliliğiyle, agresifliğiyle açıklanabilecek bir şey değildir. Hiçbirimiz bunu kabul edemeyiz. Bu kabul edilebilir bir şey değildir. Ve bir insan eşim dediği bir insana böyle davranıyorsa da zaten orada samimiyet yoktur artık yani.
Hazır buna çok e, güzel bir örnek, aslında örnek değil, bu bağlamda bir şey sormak istiyorum Aret. Başkalarının yanında e, karı kocanın veya eşlerin, çiftlerin tartışması.
Hı hı.
Ben mesela bunu buna çok karşı olanlardan biriyim.
Hı hı. Hı hı.
Yani o an <laughs> ölsem şeyimden e, yapmam başkasının yanındayken.
Hı hı.
En yakın arkadaşlarımız dahi olsa. Hani e, belki bir kaş göz hareketiyle <laughs> karşıyı uyarabilirim ama.
Ya bana sorarsan yani o hakaret kısmı, aşağılama kısmı baş başa olduğumuzda da olmaz.
Aha, aha.
Yani o ayrı ama arkadaşlarını tartışmak.
Yok, yok, ondan bahsetmiyorum. Ben yani sıradan bir şeye sinirlendin e, ve heh, mesela evet, en basit örneği.
Hep bir hep cimrisin. Hep, evet. Yani sonra zaten biz biriz.
Hı hı.
Ve biz birlikte temsil ediliyoruz o anda şu anda orada. Dolayısıyla senin negatif bir şeyin veya senin yanlış yaptığın bir şey beni de aşağıya çeken bir şey.
Hı hı.
Benim de negatifim, benim de çünkü seninle beraberim. O yüzden de yani birbirimizin açıklarını insanların önünde ortaya dökmek yerine bir saniye yani onlar bizim sorunlarımız, insanların sorunları değil.
Hı hı.
Ee, ama şu oluyor, o kadar artık ilişki gergin ki tutamıyorlar birbirlerini.
Hı hı.
Yani her ortamda gerilmeye başlıyorlar.
Hı hı.
Belki de o ortamlarda çok fazla böyle bizde şey var.
Hı hı.
Hadi arkadaşlara karışalım. Hayır. Yalnız kalmaya ihtiyacınız da var.
Hı hı.
Yani beş saat hep söylerim A V M gezmek, arkadaşlarla buluşmak, her gece işte gidelim kahve içelim, mavi içelim falan bir değişik. Hayır.
Hı hı.
Yalnız kalmamız lazım. Çünkü bunlar keyifli zaman geçirmek. Bir şey paylaşmıyoruz ki. Beraber sinemaya gitsek filme bakıyoruz orada hep beraber.
Doğru.
Arkadaşlar ortamında muhabbet ediyoruz. Ama biz paylaşmıyoruz ki.
Evet, o
Yalnız kalmaya ihtiyacımız var. Lütfen bunu hiçbir zaman ihmal etmeyin. Günde bir dakika bile olsa birbirinizle yalnız kalın. Bir dakika bile olsa birbirinizle mutlaka iki kişilik tatiller yapın.
Hı hı.
Mutlaka. Çünkü öbür türlü şu demektir bu. Biz artık birbirimize yetmiyoruz. Konuşacak da pek bir şeyimiz yok. Bari Ahmetler de gelsin, Mehmetler de gelsin. Bari güzel bir yemek yiyelim.
Bir gündem, bir gündem yaratalım diye, değil mi?
Bari güzel bir yere gidelim.
O çok fazla var. Gerçekten sürekli böyle koloni halinde, işte çiftler halinde e, gezmek var. E, tabii çok yorucu.
Yorucu da bir şey.
Aynen öyle.
Ve hep aynı şeyler var. Biz niyeyse
Tatilini bir, <laughs> bu dört kişinin e, işine gücüne uydurmak zorunda kalıyorsun. Yani dört, bazen altı.
dört iyi yine altı sekiz.
Evet, evet, aynen.
Bir de yani şey e, niye hep yemek üzerine kuruldur mesela bizim organizasyonlarımız? Yani öğlende şunu yiyelim, sonra mangal yapalım, ondan sonra bunu yiyelim.
<laughs>
Farklı aktiviteler de yapabiliriz ama baş başa ne yapabiliyoruz? Bizim baş başa zaman geçirecek bir şeyler bulmamız şart.
Evet, zaten o olmuyorsa evlilikler de yürümüyor.
Yani büyük keyif her zaman.
Aret, çok teşekkür ediyorum. Aret hep burada.